Şu an, tam burada, hiçbir şeyi çözmek zorunda değilsin. Daha iyi biri olman gerekmiyor. Bir yere yetişmen, bir şeyi kanıtlaman, bir taraf seçmen de gerekmiyor. Sadece fark et. Nefesin kendini alıp verdiğini fark et. Hayatın sen müdahale etmeden de aktığını gör. Ve ilk defa şunu sez. Her şey senin kontrol çaban yüzünden bu kadar ağır. Bilinç dediğimiz şey daha fazla düşünmek değil, daha fazla fark etmektir. Ve fark ettiğinde zihnin yükü yere bırakır. Şunu fark edince hafiflersin. Her düşünce sana ait değil. Her duygu seni tanımlamaz. Her tepki gerçeğin değildir. Bir an durup baktığında öfke çözülür, korku yumuşar çünkü artık otomatik değillerdir. Ezber bozan kısım şu, değişmek için savaşman gerekmiyor. İyileşmek için çabalamak gerekmiyor. Kendini aşmak için kendinle kavga etmene gerek yok. Sadece net olmak yeter. Netlik bağırmaz. Netlik acele etmez. Netlik hafiftir. Ve fark edersin ki özgürlük, başka biri olmakta değil, olduğun hali savunmayı bırakmaktadır. Bir şey yapman gerekmiyor. Bir şey olman da. Sadece uyanık kal. Nefesin kadar sade. Bakışın kadar açık. Ve dünya ilk defasına yük olmaktan çıkar.